Merhabalar, iyi akşamlar diliyorum efendim. Siyasi Görüş Programı, ben Ömer Polat. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Bugün bizim için çok önemli bir gündür. Konuğumuz da çok önemli bir konuk. Belki çoğu insanlarımız tanıyor veya tanımıyor. Anadolu Birliği Partisi Genel Başkanı Sayın Bedri Yalçın. Bugün onunla beraber 15 Temmuz'u konuşacağız. 15 Temmuz'dan sonra da İsrail'in zulmünü konuşacağız. Çünkü dün akşam yine 90 tane zavallı sivil şehit edildi. Ve Adalet Divanı, Lahey Adalet Divanı Mahkemesi'nin verdiği karar neden uygulanmıyor? Onu da zamanımız olursa konuşacağız tabii. Efendim, Türkiye'de gerçekten enflasyon düşüyor mu, düşmüyor mu? Sayın Genel Başkanım ona da bize cevap verecektir. Ve ülkemizin idari durumu şu anda nasıldır hükümetle ilgili, onu da konuşacağız. Şimdi efendim, Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Hoş bulduk değerli abim, değerli ustadım Ömer Bey. Beni buraya çağırdığınız için ayrıyeten ekibinize ve size teşekkür ediyorum.
Efendim çok teşekkür ederim bize geldiğiniz için, ayağınıza sağlık. Sayın Genel Başkanım, sizce bu 15 Temmuz'un başlangıcı neydi? Niçin bu afat başımıza geldi? 242 tane insanımız şehit oldu. Belki de fazla da olabilir, bilmiyorum yani.
Tabii ki biz şehitlerimizi burada rahmetle, minnetle anıyoruz. Şehitlerimiz bizim şehitlerimiz, bu bayrak bizim, bu millet bizim, bu vatan bizim. Bunda hemfikiriz. Yani buradaki mesele bence daha da irdelenmeli. Mevcut hükümet neden o sorulan sorulara cevap vermiyor? Neden bir sürü soruşturma açılması istendi mecliste, hiçbirine evet demedi, hep reddettiler. Ya bu da tabii bizi düşündürüyor. Bir de bir günde oluşan bir mesele değil bu FETÖ meselesi. Fark etmiyor, Türkiye'de FETÖ gidiyor, KETO geliyor. Öbürü geliyor. Herkes bir şeyler buluyor. Önemli olan devlet deyince devletin bir kuralı olmalı. Devlette devamlılık esastır.
Evet efendim.
Yani diyor ya, insanı yaşat ki devlet yaşasın. Şimdi siz insanları yaşatma bahanesiyle insanları kendinize tuzak kurdurabilir hale getirirseniz bugün onun da ceremesini işte bugün FETÖ'de çektiğiniz gibi çekersiniz. Yani mesele FETÖ değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kimse yıkamaz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti hem dualı bir devlet hem de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temeli çok sağlam.
Evet.
Ne bir hükümet yıkabilir, ne bir örgüt yıkabilir. Zaten bunlar yıllardır uğraşıyorlar ya, Türkiye'de bir yeni mi oldu bu? Fakat şuna çok anlam veremiyorum. Bugün 15 Temmuz bir Kurtuluş Savaşı değil. 15 Temmuz bir Çanakkale Savaşı ve zaferi değil.
Bunun için bunu çok böyle güncelde tutmak için tutmuyor zaten. Çok böyle
Efendim değil diyorsunuz da o zaman gerçekten bu insanlar eğer sokağa dökülmeseydi veya biraz erken korkularına erken başladılar ve kendi aralarında anlaşmadılar. O olmasaydı devlete el koysaydılar şu anda ya koysaydılar ama Kenan Evren koydu.
ama güzel de şimdi bakın koyamazlardı. İnanın Ömer kardeşim bak Ömer abicim şu var. Devlet bu kadar basit değil ya. Bunlar bir de gündüz falan şey olmaz.
Evet.
Gündüz kalkınma, malkınma, kalkınma hareketi bilmem ne işte bilmem bu ne diyorlar onun adına ben söylemek bile istemiyorum yani.
Kalkışma. Evet.
Böyle bakın ne yaparsa yapsın onlar. Nerede istihbaratımız? Hani dünyaya kafa tutan? Hani dünyada bizde olan istihbaratın dünyada olmadı? Hani dünya lideriyiz, hani dünya bizi kıskanıyordu, bütün dünya milletleri bize yani gıptayla bakıyorlardı. Şimdi ya onu konuşmayacaksınız ya da bunu dile getirmeyeceksiniz. Elbet ki ölen kardeşlerimize yaşananın bir vahşet olduğunu, asla kabul edilir olmadığını, bu ülkenin, bu vatanın bölünmezliği, bütünlüğü hepimizin asli görevidir. Yani biz bunu korumak, kollamak zorundayız. Hepimiz siyasilerinde, halkında, vatandaşında, yani bu ülkede, bu Türkiye Cumhuriyetimizde, bu havayı teneffüste herkesin sorumluluğu var. Yani bunu böyle kişiselleştirmek, sanki bir onu kendisinin bir zaferiymiş gibi işte milletin zaferidir. Millet bugün çünkü önlem alınması lazım. Araştırılması lazım. Yani devleti temsil eden o hükümetler neredeydi peki? O olaylar o duruma gelene kadar. Bunları biraz bence konuşmak lazım. Çoksa çok kolay. İşte FETÖ terör örgütü. Tamam terör örgütü biz de biliyoruz terör örgütü olduğunu. Ama bu terör örgütü bu ülkede çalışıyorken neden siz bu kadar müsamaha gösterdiniz?
Ama efendim ona bakılırsa da Ecevit'in zamanında FETÖ Ecevit'e çok yakındı biliyorsunuz.
Fark etmez, ben Ecevit'in, bakın ben Ecevit'i konuşmuyorum. Demirel'i konuşmuyorum. Özal'ı konuşmuyorum. Benim için fark etmez. Kim ki ülkeyi yönetiyorsa bu ülkenin sorumlusudur. Yani ülkede sorumluluk üstleneceklerdir.
Evet.
Orada onun için tabii ki yapılan olay doğru değil. Biz de kınıyoruz. Lanetliyoruz hatta. Sebep olan, yapan, yaptıran kimse Allah kavruk perişan eylesin. Olan canlarımıza oldu. Olan milletimize, halkımıza oldu. Olan sivillerimize oldu. Bir tane milletvekili öldü mü? Bir tane parlamentoda biri kayıp var mı? Yok. Neden? İşte yine olan halka oluyor.
Efendim bomba attılar ama denk gelmedi.
Ya bombası bombasını yani bakın çok soru var sorulacak.
Cenab-ı Allah öldürmedi demek ki.
Bunların cevaplanması lazım.
Evet.
Bunların cevaplanması lazım. Yani cevaplanmayınca da biz de çok da önemsemiyoruz. Olanlarımıza rahmet okuyoruz. Yani biz de o şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz. Olan bizim canları olmuştur. Olan insanım olmuştur. Kim ki bu ülkede benim bayrağıma, milletime, askerime, polisime, devletime karşı bir hareket yapıyorsa elbette ki onun karşısında dimdik duracağız.
Ömer abiciğim.
Evet efendim.
Yani burada mesele parti meselesi değil. Mesele siyasi bir kimlik meselesi değil. Ben de siyasi bir partinin genel başkanıyım. Bu mesele falan çok büyük bir mesele. Bu mesele yıllardır var.
Efendim FETÖ'nün böyle bir şey yapabileceğini düşünüyor muydunuz hiç 15 Temmuz'dan önce?
Bakın bütün tarikatlar birer barikattır. Bunu unutmayın. Meraşal Fevzi Çakmak ne demişti? Bunların diyor karakollarıdır diyor. Yani Avrupa'nın kurmuş olduğu karakollardır diyor bunlar diyor. Doğru mu? Doğru. İşte hepsini yaşıyoruz. Ya dinin sahibi Allah. Kitabımız Kur'an. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bayrağımız belli, kimliğimiz belli, kişiliğimiz belli, dilimiz belli. Bunu tekrar tekrar gündeme getirmenin birileri kalkıyor. Şu tarikat diyor. Biri, ya bunu yapan kendi yöneticilerimiz. Ben mi söyledim? Recep Tayyip Erdoğan söyledi. Ne dedi? Ey okyanus ötesi sizi özledik. Niye gelmiyorsunuz dedi. Ne istediniz de vermedik dedi. Şimdi 25 yıldır, çeyrek asırdır bu ülkeyi bu insanlar yönetiyor. Bunu yöneten insanların önlem almamaları, ülkenin yarınlarını düşünmemeleri elbette ki çok üzücüdür. Bunlar doğru şeyler değil. Zafermiş gibi bugün kalkıp meydanlarda atma. Zaferlerimiz var bizim. 19 Mayıs'larımız var, 23 Nisanlarımız var. Yani 29 Ekimlerimiz var, 30 Ağustos'larımız var. Bunların hepsi var. Yapılmış, bu millet buna cevap vermiş. Bu millet bunun gerçekten yeri gelmiş hem hesabını sormuş, yeri gelmiş hem mücadelesini vermiş, hem de yeri gelmiş savunmasını vermiş. Şimdi eğmeye bükmeye gerek yok. <laughs> FETÖ bir terör örgütüdür değil mi? Teröre yardım ve yataklık yapanların hepsi suçludur. Doğru mu? Peki bu okyanus ötesi seslenişi, sonra bu Türkçe olimpiyatlarının programları, sonra orada olmayan bir tane milletvekili yok ki veya olmayan bir bakan yok ki. Şu anda hala mevcut bakanlar var. Eğer ki ben biliyorum FETÖ'nün terör örgütü olduğunu. Neden? Çünkü artık kanıtları var. Devlete sızmış, askere sızmış, polise sızmış, her yere.
Evet.
Girmediği yer kalmamış. Anladım da peki buna yardım ve yataklık yapanlar neden sorumlu olmuyor? Niye bunlar suçlu değil? Yani adam o günün, o dönemde bakanlar işte cıvıl cıvıldı yani. Oturacak yer bulamıyorlardı. Kendi aralarında filmlerini şimdi izliyoruz, yarışıyorlardı. Ben orada olayım, ben burada olayım. Onun için bunun siyasi ayağı yok mu? Var. O zaman siz siyasi ayağını çıkarmadığınız sürece bugün kim ki onun okullarında okumuş, kim ki buna hizmet etmek demektir yani. Şimdi ben de bir okulda, onun okulunda elhamdülillah ne okudum ne de o gazetelerinden yararlandım.
Şu anda Sayın Genel Başkanım, şu anda çok var içimizde.
Şimdi onun için ben şunu demek istiyorum. Bu vatana yapılan en büyük ihanettir. En büyük hainliktir. Eğer bu vatana ihanetse, vatana hainlikse ve terör örgütü olarak adlandırıyor ise o zaman bu terör örgütüne yardım yapanlar, yataklık yapanlar, destek olanlar, içinde görev alanların hepsinin sorgulanması lazım.
Evet.
Bu sorgulanırsa bu mesele çözülür. Yoksa siz onu korursanız, öbürünü kollarsanız, öbürünü işte borsa kurdular, bilmem ne kurdular. Ya şimdi şurada biri bir tepsi çay getirse bize. O mu sorumlu? Buranın işletmenin sorumlusu sizlersiniz. Siz beni çağırmışsanız, ben burada bu konuşmayı yapıyorsam o zavallının ne günahı var? Hatta benim kim olduğumu bile bilmez o. O yüzden samimiyet yok.
Aynen.
Hassasiyet yok. Kararlılık yok. Bunların olması lazım. Bu bütün meseleler için bu geçerlidir. Siyasette zaten en önemli unsur kararlılık, karakterli olmak ve kesinlikle yanlışa karşı olmak. Diyor Peygamber Efendimiz haksızın karşısında sessiz kalan dilsiz şeytandır diyor.
Aynen.
Şimdi bu alimler, bu ilim adamları, bu film adamları, bu bilim adamları bu yapılan bütün yanlışlardan haberleri yok mu zannediyoruz? Hayır. Hepsinin haberi var. Ama biri de çıkıp şurada şunu yanlış yapıyorsunuz diyemiyor. Demediği müddetçe onlar da sorumludur.
Ama efendim herkes yapabiliyor mu? Yani hayır, bir siyasetçi konuşabilir ama bir bilim adamı konuşamaz.
Zulüm iki türlüdür. Zulüm iki türlüdür Ömer abi. Zulüm iki türlüdür. Bir zulmeden, bir de zulme rıza gösteren. İkisi de zalimdir. Bunun başka Türkçe açıklaması yoktur.
Efendim sizce halen FETÖ veya ona benzeri bir tehlike olur mu Türkiye'de?
Ya Türkiye'de hiçbir tehlike olmaz bakın. Türkiye'yi tehlikeyi yaratan kendi yöneticilerimiz. Siz işi ehline vermezseniz, ehliyetli bir insana, oğlunuz da olabilir, çocuğunuz da olabilir, damadınız da olabilir. Onun ehliyeti yoksa siz ona bir araç veriyorsanız o aracın kaza yapacağını bilmeniz lazım. Kaza yaptıktan sonra sorumlulukları da anlatmanız ve hissetmeniz lazım. Yani bunu anlamanız lazım.
Evet.
Burada da şimdi şunu bu kadar yap, bu kadar olmaz böyle şey. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kardeşim çökemez, kimse çökertemez. Ama Türkiye Cumhuriyeti o askerimiz peygamber hocaydı. Menfaattir, çıkardır. Ya adam kalkıp bugün dünya nüfusu 8,5 milyar fazladır, bunun en fazla 3 milyar olması diye savunan bir zihniyet ve anlayış. Ömer abi kalkıp da bu insanların, bu milletin sağlığını düşünür mü? Devlet ya diyorsunuz Sağlık Bakanlığı 3'er adet günde 8 hap kullanıyordu. 3 sefer 24 hap. Sonra ne oldu? Kaldırdı kendileri değil mi? Niye? Biz onu da söyledik. Çocukları aşılayacaklardı, itiraz ettik. Meydanlara çıktık.
Evet.
Şimdi burada mesele siz eğer önlem alırsanız, ülkedeki sıkıntıları tespit ederseniz, vatanın ve vatandaşın arz ve taleplerini hassas bir şekilde irdeler, inceler, işin ehliyle o işin sonucuna giderseniz siz bu sıkıntıları yaşamazsınız. Biz anlattık.
CNN'de var işte, bütün arkadaşlar inceleyebilir. Bir tane karşımda profesör bana doktor musunuz diyor. Benim doktor olmam önemli değil. Doktor olmam da gerekmiyor bunu. Şurada sokakta giden her yapılan yanlışın bir doktor mu olması gerekiyor? Bu aşının bir film olduğunu, bir kesinlikle plan olduğunu, onun için plan mi dedik biz bunu. Yani o günkü o konular neyse bugün ne oldu? Ben keşke haklı çıkmasaydım. Keşke biz bu konuştuklarımızı hiç bir daha konuşmasaydık. Biz de deseydik ki ya gerçekten vatanımızda önlem alındı, yoksa daha çok kişi gidecekti. O profesör olarak adlandırdığınız profları gitmiş sör olarak görev alanlar, bir bakın inceleyin. O günkü servetleriyle bugünkü servetlerini bir karşılaştırın. Hepsi bu ülkenin insanını sattılar.
Sayın Genel Başkanım, siz yokken de yani biz senin yanında demiyoruz. Biz sizi zikrediyoruz gerçekten. Şu anda hani keşke haklı çıkmasaydım dedin ama maalesef öyle oldu. Haklı çıktı.
İşte iklim kanunu. Bakanlığın adını değiştirdiler ya, İklim Bakanlığı. Nedir bu? Neymiş efendim? Halkın anlayacağı dilde söyleyeyim. İşte öküzlerin, hayvanların, o büyük başların belki gazları rahatsız ediyormuş.
Onu da soracak.
134 yaşında bir teyzemiz var. Urfa'da. Ben de bütün belgeleri, bilgileri var. 10 yaşından beri o hayvanların içinde büyüyen bir insan. Eğer o hayvanlar zehirlese de onu zehirlerdi. Ben her gün sokaktaydım biliyorsunuz. Size geliyordum, diyordum Ömer abi çıkarın bunları takmayın.
Tabii tabii tabii.
Ben her önüme geleni öpüyordum, sarılıyordum, tokalaşıyordum.
Doğru doğru evet. Tabii.
E kardeşim cumadan, camilerden uzaklaştılar bizi. Cenazelerimize gidemedik.
Maalesef. Maalesef.
Ailelerimize gidemedik, büyüklerimize gidemedik, ellerini öpemedik. Bu kadar hainlik göz yumulacak bir mesele mi bu ülkede?
Sayın Genel Başkanım öyle bir şey oldu. Benim amcamın hanımı vefat etti. Ben Ağrı'ya gittim. Oğlu da rahatsız. Oğlu annesinin cenazesine katılmadı. O acıyı halen içimizdedir. Yani demek ki bunlar hepsi tuzaktı ya.
Tuzak tabii. Deprem de aynı. Siz ne zannediyorsunuz?
Ha deprem.
Ben daha önce de söyledim. O 5 tane kuyu neden açıldı? Hatay'da. Bakın İskenderun, Maraş, Adıyaman, Malatya ve bu tarafta da şöyle tam sınırda Osmaniye. Oralara neden kuyular açıldı?
Yani kuyular diyorsunuz ki planlı mı açıldı?
Tabii planlı. Neden açıldı? Niye kapatıldı? Ya bu kadar başıboşluk olur mu bir ülkede? Yani yabancılar cirit atıyor.
Peki.
Şimdi şu anda tutturmuşuz işte bizim yok efendim sığınmacı sığınmacı. Kardeşim adam sığınmacı değil. Kendi ülkesine gelir gibi geliyor adam. Sen o imkanı ona verirsen, o kapıları açarsan neyin sığınmacısı? Sığınmacı dediğin kaçak göçek bir şey olur. Kaçak gelir, göçek gelir bir yere sığınır. Şimdi siz Almanya'ya uçarsınız normal pasaportla. Almanya'ya indiğinizde pasaportunuzu yırtarsınız. Dersiniz ki ben bu ülkeye sığınmaya geldim. Sığınmacı buna denir. Sen kapıları aç. Günde 10 binler, 20 binler, 100 binler insanlar getirttir ülkeye. Bugün de sığınmacıyla başa çıkamıyoruz. Çıkamazsın. 28 milyon yabancı var ülkemizde.
Peki efendim Şimdi bu sığınmacılar arasında da bir şey var. Şu anda bir farklılık vardır. Mesela Ukrayna'dan bize gelen bir günde 80 bin kişi geldi. Hiç kimse haber bile yapmadı.
Yok.
Daha önce efendim Bulgaristan'da geldiler, Selanik'te geldiler, ben nereden geldiler? Kimse onlara bir şey değil mi? Hatta onlara en güzel yerler verdiler. Niçin Suriyelilere karışıyorlar ya veya İslam alemde gelenlere karışıyorlar? Ben onu anlamadım. Niye?
Ben buradan söylüyorum bakın.
Yani bir tutulsun demek istiyorum.
Ömer Bey, Türkiye'ye çok büyük bir tuzak oynandı. Ve oynanıyor ve önce Türkiye kiralıktı. Kiralamışlardı, şimdi satın aldılar. Burada o bütün ajanlar gelenlerin hangi birini kontrol ettiler? Fark etmez, Afganlı, Pakistanlı, Suriyeli, başka ülkenin insanları hepsi Türkiye'ye dolduruldu. Bunların kim olduğunu kim biliyor? Nerede bir kayıt var? İşte atılan bomba İstanbul'da. Ne oldu? Fayda da çıktı ortaya. O da sığınmacı adı altında gelip orada barınan terörist çıktı. Biz ülkemizi seviyoruz. Biz bu bayrağımızın birer şerefli evlatlarıyız. Bizim ülkemizin öyle sokak anlayışı ayrıdır. Kültür anlayışı ayrıdır.
Evet.
Adab, ahlak bizde ayrıdır. Onun için sabrımızı taşırmasınlar. Bu ülkeye hiçbir şey olmaz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kimse yıkamaz.
Efendim bu Afgan'dan gelen bir kısmı yani güya Taliban'dan kaçıp geldiler. Bunların ajan olduklarını, yani Afgan ajanı değil, Amerikan orada yetiştirdiği ajan. Çünkü hepsi genç, 20-30 yaş arası. Böyle bir şeye inanıyor musunuz efendim?
Ya elbette ki inanıyorum ben. Siz Amerika'yı dost mu zannediyorsunuz? Siz İngiltere'yi dost mu zannediyorsunuz? Bunlar hayatta hiçbir ülkeye dost olmamışlardır. Sadece Türkiye değil.
Evet.
Hiçbir devlete dost olmamışlardır. Kendi menfaat ve çıkarları için ilişkiler içerisinde bulunmuşlardır. Bugün bizde göründüğü gibi.
Efendim?
Devleti yönetmek başka bir şey.
Evet efendim.
Devleti sevmek başka bir şey. Devletin bir bireyi olmak başka bir şey. Konuşmayacaksın o zaman kardeşim, sen ülkeyi yönetiyorsan ben Sisi'yle görüşmeyeceğim diyordun, gittin görüştün. Papaz diyordun, gittin papazla görüştün. Göndermem diyordun, gönderdin. Şimdi Esed'e Esed diyordun. Esad kardeşim diyordun önce. Sonra Esed oldu. Sonra bu terörist dedin. Şimdi de görüşmek için sıra bekliyorsun.
Evet efendim.
Bunlar bizim ülkemize yakışmaz.
Şimdi bunlar...
Ülkenin Türk milleti onurludur, gururludur, şereflidir. Ben Cevat Çobanlı Paşa'nın torunuyum. Cevat Çobanlı Paşa kim? Çanakkale geçilmez diyen paşadır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz Yarbayken dedemiz paşaydı.
Evet.
Ben Malatya Arapgirliyim. Dedemin konağı da orada. Merak edenler gelsin, baksın.
<laughs> Dedem de paşadır ona göre, ağadır.
Bu vatan, bak bu vatan bizim.
Evet.
Bu bayrak bizim, bu topraklar bizim.
Tabii ki.
Bizim sabrımızı taşırmasınlar. Biz hiç dinlemeyiz.
Efendim evet.
Millet Meclisi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, milletinin, milletin meclisi olan, milletvekili olan TC kaldırılırken neden müdahale etmediler? Dinimiz İslam değil mi? %99.9'u İslam. Neden kimliğimizde İslam kelimesi çıkarılıyorken karşı çıkılmadı?
Aslında o oylanırsa
Bu cumhuriyeti kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün nutuk vardı. Bütün okullarda okutuluyordu. Bugünün milliyetçileri, şekilci milliyetçiler ne diyordu? Her gün sabahleyin gidip evin önünde andımızı okutturacağım diyordu. Ne oldu? Nereye gitti bunlar? Kim değişti?
ama efendim bazıları karşı çıkıyordu biliyorsunuz. İnsanlar karşı çıkıyordu.
Bazıları beni ilgilendirmez.
Efendim bak adam, hayır meclis değil.
Meclis, meclis. Türkiye Cumhuriyeti Meclisi, bak devletin meclisi orası.
Tamam. Herkes şey değil. Herkes Türk değil burada yani. Onu kabul et.
Türk olmayanla işim yok benim.
Adam ne diyor? Diyor ben Türk'üm doğru. Öbürü de diyor ki ya ben Türk'üm ama Türk bayrağının altındayım ama ben Türk değilim.
Yok, o iş ayrı bir iş. Bak bayrak meselesi değil. Bayrağımız belli, rengimiz belli, ismimiz belli, bak kimliğimiz belli.
Evet.
Kimse bu
Hayır andı niye değiştirdiler?
ülkede hiçbir kimse vatansızlık yapmıyor. Herkesin vatanı var. Vatanı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir bakın.
Ve o andı yazan kimdir efendim?
Ülkesidir.
Araştırdınız mı?
Hiç kimin olduğu önemli değil benim için.
Yok, çok önemli.
Yok. Ne mutlu Türk'üm diyor. Tamam öbürü de çıksın desin. Ne mutlu Kürdüm. Ne mutlu Lazım.
Ama ne mutlu Çerkez'im dediğin anda sana müdahil oluyorlar.
Ne mutlu Çerkez'im. Engelleyen mi var? Hayır hayır. Hiç kimse müdahale etmiyor.
Hayır kesinlikle müdahil oluyorlar.
Hayır hayır. Adam düğününü yapıyor. Çerkez düğünü diyor.
Erbakan hocam dedi Allah rahmet eylesin 4 yıl ceza yedi kendisi.
Ya bakın ben o dönemin işte o dönemin düşmanlarıyla bugünkü dostlar aynı.
Bingöl'de. Ha ona bir şey deme.
Bak o günün düşmanları bugünün dostları.
Bilmiyorum.
Rahmetli dedem ne diyordu biliyor musun? Şunu iş hayatınıza çıkarmayın diyordu. O sizi sevmeyenler bir gün gelir sever. Sevmezliklerini sever, sever, çok seviyor görünenler sevmeyebilir. Ama hayatınızda şunu çıkarmayın. Av köpekleri her avcıyla ava gider derdi. Ülkede av köpekliği yapmaya gerek yok. Bu millet her şeyi biliyor. Bak bu ülke her şeyin farkında. Sizin şu anda işlediğiniz suç soykırım suçudur. Soykırım suçunun asla zaman aşımı yoktur.
Hangi suç efendim?
İşledikleri her şey suç.
Halk bilsin onun için sor.
Her şey suç. TC'yi kaldırmak suç. İslam'ı kaldırmak suç.
Ya İslam'ı kaldırma, o başka.
Şimdi ya zinayı serbest bıraktılar.
O doğrudur. O da çok kötü.
Bunlar dinle gelmediler mi?
Çok kötü o, evet.
Hayır, bunlar dinle geldiler. Bunlar dindarız diye geldiler ama meğer ki bunların dini darmış. İlahiyatçı. Yatçı katçı oldu, ilahiyattan çıktı.
O zina suçu çok kötü.
Bu işte tutturmuşlar İmam Hatip. Kardeşim sen bize İmam Hatipli değil, İman Hatipli lazım. İman Hatipli. El haya vel iman diyor. Sen iman, ey iman edenler diyor. Ey Müslümanlar demiyor. İman etmişsek eğer doğrudan ayrılmayacağız. Müslüman adam yalan söylemez.
Evet.
Müslüman adam halkını kandırmaz. Peygamber Efendimiz diyor ya, bizi aldatan bizden değildir diyor. Sen Peygamber Efendimizin söylediğini, sen onu elinde Kur'an, dilinde yalan çıkarsan sonun hüsran.
Sayın Genel Başkanım, şeyiniz çok güzel de zamanımız gerçekten
Bu kadar benim söyleyeceklerim. Bizi izleyen, dinleyen bütün kardeşlerime teşekkür ediyorum.
yok, daha var.
Sizlere de teşekkür ediyorum. Soracağınız ne soru varsa sorun.
Daha sorularım çok var efendim.
Tamam.
<laughs> Sen dedin ki biz de sevdiğimizi seviyoruz.
Zaman sorunumuz yok.
Kimi seviyorsak gerçekten içtenlikle seviyoruz. Yani şey yok bize. Efendim İsrail halen bu zulme devam ediyor. Yani dün akşam bile 90 kişi öldürdüler. 90 kişi.
Edecektir.
Bunu nasıl bir çaresi olmalı efendim?
Hiç çare olmaz.
İslam alemi neden sessiz?
Çare olmaz.
8 milyonla 1,5 milyarı mukayese et bakalım.
Çare olmaz Ömer abi. Ne dedi Putin? Bana bir Müslüman ülkesi gösterin. Amerika'ya bağlı olmayan dedi. Ben Müslüman olacağım dedi adam. Daha ne desin? Bunların hepsi planlı. Tevrat'ta söylüyor. Senden olmayanı öldür diyor. Onlar görevini yapıyor. Şu anda Tevrat, Zebur ve İncil. Üçü bir Kur'an'la savaşıyor.
Efendim öyle de bu ilahi bir laf değil. Siz dediniz Tevrat'ın 15. babında öyle bir şey.
Evet.
Onu sonra ilave ettiklerini onların alimlerince teyit ediliyor. Yani söylüyorlar.
Tamam, öldürüyor zaten şu anda.
Önünüze gelen ne olsa öldürün. Hayvan, insan.
Topluyor işte, güvenli bölge demedi mi? Birleşmiş Milletler diye adlandırdığımız o birleşmiş illetler, birleşmiş zilletler.
Evet doğru.
Bizim birleşmiş yürekler bir araya gelmemiz lazım. Bunlarla bu iş olmaz ve bu bitmez. Yazık değil mi o Gazze'deki ölenlere? Yazık değil mi o Kudüs'ümüze? Yazık değil mi oradaki insanlara?
Evet.
Çoluk çocuğa katlediyorlar.
Peki efendim Adalet Divanı bir karar aldı. Tabii o karara ne yaptılar? Mukayese olsun diye bazı senatörlerin ricasıyla mektup yazmışlar. Yani biraz da tehdit etmişler. Siz sadece eğer Netanyahu için bir karar verirseniz olmaz. Bunlar da çıkardılar efendim, 3 tane yöneticiyi daha koydular bu tarafta. Yani Gazze'lilerin 3 tane yöneticiyi de koydular aynı şekilde. Sizce bu adaletsizlik olmuyor mu? Ha diyelim ki adalettir, adalet yerine gelsin. Netanyahu'nun yakalanması gerekirken neden Amerika halen haksızlığı savunuyor efendim?
Ya Amerika'nın işi gücü bu. Yani siz Amerika'nın şöyle bir tarihi bir karıştırın. Kurulduklarından beri kime dost olmuşlar?
Evet.
Hangi ülkeye zarar vermemişler?
İsrail'e dost olmuşlar.
Ya İsrail kendi küçük bir mahallesi onun.
Karakolu, evet.
Karakolu yani. Bunu anlamayacak Ömer abi gerek yok. Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok.
İsrail'i yaratanlar da onlardır.
Bunların işi gücü bu. Biz ne yapıyoruz? Biz birlik içinde olmalıyız. Biz beraber olmalıyız. Biz ayrıştırmamalıyız.
Biz birbirimizi sevmeliyiz. Biz kardeş olmalıyız. Bu ülkenin ancak bu şekilde kurtulma şansı var. Yoksa böl, parçala ve yönet.
Evet, evet.
En güzel vaat icraattır. İşte yaptığı icraatlar işte PKK'ya da aynı şekilde desteği veriyor. Doğru değil mi?
Doğru tabii ki.
Herkese. Buradan kaçan herkesi kucaklıyor.
Evet, doğru.
Onun için biz Türk milleti bir arada olmalıyız. Bayrağımıza sarılmalıyız. Hakimiyet kayıtsız şartsız Allah'ın, egemenlik kayıtsız şartsız milletin şuuruyla, anlayışıyla vatanımıza sahip çıkmalıyız.